Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız bilgisayarda çünkü tek Roblox oynayabiliyorum ve en sevdiğim Roblox'taki oynayabildiğim Doors. Başka hiçbir şey değil. Ee, isterseniz gidin Pizza Kurye oyununu oynayın yani. Bilgisayarda bu oyunu oynuyorum. Ve şu yandan bakacağım, bir ya da iki haftadır sanırsam video atmıyorum. O yüzden dedim ki hocam çık videoyu başlarım. Abone kanalına diye. Öyle devam edeceğiz. Evet, Golden Light yanıyor. Bizim bir arkadaş diyor ki oğlum çok küfür ediyorsun. Az küfür et diye. Kardeşine kanalımız söylemiş. Ona göre oynayacağım. Ve biz ikinci kattayız. Yani küfür etmeyeceğiz. Küfür etmeme challenge gibi de düşünün bunu yani. Birader canım full. Şimdi biz burada anahtar arıyoruz. Ve buldum. Oyunda hangi karakterler var demiş. Figür, Seek, figür var, Seek var. Dupe var. Geçen videoda ebemi ağlatan Window var. Rush, Ambush. Bu oyundaki tek dostumuz Golden Knight. Golden Knight. Golden Knight değil. Şöyle bakalım niye içimde kalmasın. Oyundaki tek dostumuz Golden Knight var. Ben maymuncuk buldum burada. Şu sandıklardan da crucifix haç verebiliyor yani. Onlar ne işe Onlar ne işinize yarıyor? Ambush, Rush. Her şey, Screech var bir de. Ice var. Jack var. Halt var. Halt oyunda karşınıza gelecek. Karşınıza gelmesi neredeyse imkansız yani. Geliyorsa şanslısınız. W S yaparak alt edebiliyorsunuz onu. Ve fare bırakıyorsunuz, W S W S ileri geri yapıyorsunuz, bitiyor.
Ne kadar pil çıktı? Screech var. Onu söylemiştim. Karanlıkta pıst diye bir ses çıkartıyor. Canınızın yüzde yetmişi gidiyor. Window var. Çoklu pencerelerde çıkıyor o da. Bak Ice mesela, gözüne baksaydım belamı iki saniyede yok ederdi. Tamam, kimse gelmiyor. sekizdeyiz hemen, evet. sekiz. Karşımızda dokuz. Tam burada pek bir şey gelmiyor. Sonra modlu paket var. Yani Jack var. El Goblino var. Çakmak aldık. Koy cebe. Koy cebine lazım olur derler. Tamam, pek bir şey yok. on iki, on iki, on üçe gireceğiz. on üçte şurada. Gir şuraya. Gene çıkmadı. Şuraş gitsin de. Ses geldiğinde dolaba gireceğiz. Eğer ışıklar yandığı zaman da girseydik oyunda şey var. Hyde diye de bir karakter var. on beşteyiz. on beşteyiz. on altıya gireceğiz. Dupe'un geldiğini nasıl anlayabiliyoruz bu arada? Şöyle uzağa geçiyorsunuz. Ses kasıyorsunuz. Orada gitseydik diye sesler çıkardı. Burada çıkmadı.
Ve normal kapıyla arasında da iki üç adım fark var. Yani fake kapıya gittiğinizde dibine girerseniz dupe sizi mokoka eder. Dibine girmezseniz de böyle ilerleyebiliyorsunuz. Dolapta uzun süre kalınca ne oluyor? Hide geliyor, geri alt yazısı çıkartıyor size. Böyle kırmızı ışıklı flash patlıyor böyle. Timothy'yi unutmuşum. Ay sen nereden çıktın ya? Kaçıncı odadayım ya? Ruhumu teslim ettim amına. Evet, kaçıncı odada olduğumu da göremedim. Bu geldiğinde yere bakıyoruz. Gördüğünüz bakmayınca. Birader benim karanlık odalara garezim var ya. Birader rastgele. Portakalı soydum. Bir. Allah'ın dediği olur. Golden Night yanlış yerde yanıyorsun canım. Bu ne? Ya video çekiyorum, basmayın odayı. Video kesemiyorum da ya. Evet, az önce babam odaya bastı. Çamaşır getirmiş. Golden Night sen yanana kadar bu odanın kapısı kapanıcı lan.
<laughs> Altıma sıç. <laughs> Ha tamam, Leo'daymış. Allah belanı versin. Screech, Screech. Tamam, anahtarla da yirmi dört yirmi beşe gireceğiz. Birader şu yerlerden yüzde bin eşya çıkıyor. Çıkmıyorsa öpme. Ama zaten üçtesin deme lan. Tamam, yirmi beş. yirmi altı karşımızda. Screech'e de ruhumu teslim ettim. yirmi altı. yirmi sekize girersem düğüp var. Anladım. yirmi dokuz otuza gireceğiz. Tamam, bundan korkmamız lazım. İlk geldiğimde ses vermedi, ondan korktum. Evet. En son kaç demiştim? yetmiş. Sağda düğüp var. Burada da düğüp var. Guiding Light'ı mı beklesem? Çünkü Guiding Light doğru kapıları, doğru ve yanlış kapıları aydınlatabiliyor ama doğru kapıları daha çok aydınlatıyor. Fake kapıları sönük yapıyor.
otuz ikide değil zaten, o kadar gelmedik. Burada düğüp var. Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz. Hız. Ben hız. Allah belamı versin, vitamin olsa içerim. Düz. Anana babanı. Dibinde. Düz. Dibinde. Tutarsa sikecek. Oh. otuz ikiye geçtik değil mi lan biz? Tamam, iskelet. İskelet kapı otuz ikiye geçtik şimdi. Oğlum takıldım ya. Düz mü lan bu oda? Birader ışık yok ki. Guiding Light'ı da bekleyesim yok. Gene ses vermeden geldi ya. Tamam, şu yol şurada. Evet. Kaçtayız? otuz dokuz. Tamam. Evet, orada kilitliydi zaten. Kaçtayız? kırk. kırk bir, kırk iki. E ben bu shift eğiliyor zaten.
Oo. Kârdayız. İnşallah Windows yoktur. Çünkü Windows da yarı can veriyor. Tam olsa zaten ışıklar yanardı. Onlar şimşek. Tam burada saklanmak için dolap var. kırk altı Maraş. kırk altıdayız bak. Maraş dediğime göre kırk altıdayız. kırk yediye gireceğiz. Sen nesin? kırk yedisin. Tamam. Geliyor. Birader ben bile göremiyorum. Telefonun ışığı ne yakacağım şimdi ya? Gözükmüyor. Tamam. Düz mü gidiyoruz? Evet, düz gidiyormuşuz. Oh. Oh. Etraf bakmaca. Screech yok, tamam.
Eğer burada da şey gelsin var ya, kendimi keserim. Evet, elli. Figürdeyiz. Figürde eğilerek geçeceğiz. Figür nasıl bir tip? Aha. Video içerim ama video izliyorum. Bardağım. Evet, bu tarafa gideceğim. Burada bir şey yok. Artık gidemeyeceğim. Çekmeceleri açmayacağım çünkü bu çekmece sesini de duyuyor. Hop, Guiding Light bir. Bu dibimde iki. Tamam. Guiding Light iki. üç. Tamam, kaç oldu? beş. Evet, ters kare sekiz. Ha, şu kare işte prizmari. Shift'e basıp bir adım attım mı ben mokok. Ve burada da şey vardı, kağıdımız var. Bu da şifreyi veriyor. Birader şifre sekiz iki, evet, X X beşgen ve kare bulmak lazım. E sen neredesin güzel kardeşim? Buradasın. Bakıyorum Guiding Light'le ilgili bir şey var mı? Bakıyorum, belirtmemişler. Geçen tam şifreyi bulup kapının oraya gidiyordum. Figür beni öldürdü son dakikada. Aa, tam şurada öldürdü. Hadi be. Guiding Light olsa ışığın sesi gelirdi yani, o yüzden yok. Sese göre gidiyorum ben kardeş. Haberiniz olsun yani.
Mesela Guiding Light var. Üçgen bizim işimiz üçgenle değil. Üçgeni alın. Genleriniz olsun. Tamam. Guiding Light ne bulduk? Altıgen. Burada. Bize altıgen değil. Beşgen lazım. Buraya gelmiş ki. Aa, küfür ettik. Pardon, küfür ettik. Ağız alışkanlığı. Burada bulduk zaten Guiding Light'ı. Nereden geliyorum bilmiyorum ama tırstım. Allah. Evet, ses geliyorsa kusura bakmayın. Evde küçük kuzenim var. Bir buçuk yaşında. <laughs> Ona oyun havası açtılar ve bu burada. Ya video çekiyor, basmayın şu odayı ya. Video sabote ediyoruz ya. <laughs> Arkadaşlar vallahi özür ya. Odayı basıp duruyorlar. Elimden gelen bir şey değil. Evet. Uzun hava açtılar. Şimdi gidiyorlar. Şifremiz neydi bizim? Dur, merdiven altı kontrol. Evet, şifremiz ne? Ee, beşgen dur. sekiz iki sekiz iki yedi kare ile beşgen lazım. Evet, kapıyı kıracak. Tamam. Şurada var. Gel Ecin. Gel Eylül, beraber oynayalım. Ecin'e alıştım ya teyze. Ha? Yok. Kamera mı var? Bir söyle bana. Sen kaçsın ya? Sen tamam, sen beşgensin.
Ben dedim ki bittik.
Hadi yap.
Ya beni koltuktan atar ya.
Hadi yap.
Ya ben dedim ki odaya getirmeyin, odaya gel. İnat mı yapıyorsun ya?
Ben
Tamam getirmeyin, gelmeyin.
Allah.
Evet.
Yeter onlar benim. Gel
Yaratıkla savaşıyorum zaten burada ya.
Tut şunu.
Son kitap nerede ya? Burada, tamam. Ananı babanı. Alır mısın Guiding Light'ı? Geldi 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 geldi. Kapıyı kapatın. Çayımı üpleteyim dur. Birader siktir git aşağı, yemin ediyorum bağıracağım ya. Arkadaşlar iki dakikalık seremoni için iki üç dakikalık seremoni için özür. Şifreye bakalım. Şifre. Dur ben bunu telefon notlarına al. Dur ya da altı sekiz iki ya da dur şöyle kodlayacağım. Allah'ım sen koru. Şöyle geniş alana alacağım. Dar alanda sikerim. Evet şifre. Şifreyi şöyle kodlayacağım. Fener, Beşiktaş. sekize dalga geçmeyi sikerim. Fener. Lan ne Fener'i ya? Galatasaray altı yedi. Galatasaray, Beşiktaş iki. Ee, Brest üç. Yani altı, sekiz, iki, yedi, üç. Ben bunu not edeyim. Ben bunu unuturum. Vallahi unuturum. Fener falan filan da diyoruz da ortalık alev alacak. Şimdi dur birader kaç dedik? Ee, altı altı gelme. sekiz.
Bak. Kaç kere bak. Kaç kere turladı. Saydınız mı bak. on kere burayı turladı. Niye şimdi geliyorsun? Adam on kere buraya turladı. Şimdi geliyor. Ben bu figürün am... Küfür yok. Küfürsüz challenge. Ama bu hiledir ya. Vallahi diyorum bu hiledir ya. Kaç kere şu... Bak dönsün kamera şuraya turladı. Şu odayı vallahi kilit vuracağım. Asma kilit vuracağım ya. Şu tahtayı ben de oraya bağlayacağım ya. Bak gelsin bak. Hızlı dön bak kamera sana ağır hak hakaretler ederim. Bak. Kaç kere şuraya turladı değil mi? Niye şimdi öldürüyorsun? Ayıp değil mi? Neyse arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz, bay bay. Figürün anlasını.